Selam arkadaşlar, bugün komşum Jenny ile slime yaparak gıybet edeceğiz.
Vay şerefsiz, daha iki gün önce can yoldaşım demiştin.
Senin gibi dangala canımı emanet eder miyim?
Bu malzemeleri Rose'nin elinden çaldık, içinden garip şeyler çıkarsa şaşırmayın.
Rose demişken gıybeti Rose'den başlatalım.
Başla sen.
Geçen onun evine sessiz girdim malzemeleri çalmak için.
Bu arada Rose kendisi iki gün önce öldü, cesedi kaldı evde, paramız kefen almaya yetmedi.
Orayı geç, orası önemsiz bilgi. Kızın evinden şifreli büyük bir kasa çıktı.
Lisa'dan yadigar donunu saklıyordur.
Acaba diyorum Rose evlendi mi?
Kanka ne alaka?
Kocasının eşyalarını saklıyordur.
Bir insan neden kocasının eşyalarını kasada saklasın?
Rose insan değil ki, garip bir mahluk.
Ölünün arkasından konuşmayalım.
Kızım dirilecek, o tekrar ne ölüsü?
Bence senin ayı olduğunu düşünüp kendisini ölü rolüne soktu.
O kadar salak mıdır sence?
Tabii salaktır.
Bence sen de salaksın.
Başka şeye benziyor. Kanka belki diyorum şu kasada para olabilir mi?
Kızım bu slime'a benzemiyor.
Slime bahaneydi zaten.
Belki de Rose kasada slime saklıyordur.
O kesin Lisa'nın diğer kumarda kaybettiği paraları saklıyor.
Yani Lisa kumar oynamıyor, paraları Rose'ye veriyor.
Aynen bir şeyler çeviriyorlar onlar.
Yok canım, evlenip ülkeden kaçacak halleri yok ya. Kızım saçmalama.
Rahmetli Rose banyoda ters döndü.
Rose'nin cesedi banyoda mı?
Evet, çıplak olduğu için alamadım onu.
Ben gidip bakarım.
Kızım bak, o slime'ı yeme yemek için değil o.
Bir şey olmaz, yesen de metabolizmanı hızlandırır.
Sonra tuvaletten çıkamıyorsun.
Valla ben dünyayı yesem de senden çabuk çıkıyorum, sen tuvalette yatılıya gidiyorsun.
Bilim insanları açıkladı onu.
Hiçbir şey açıklamadılar.
Tuvalette bir saat oturan insanlar hayatta çok başarı elde eder.
Gidip üç dört saat oturayım, o zaman çıktığımda milyoncu olurum.